Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuz e, konusu Beyazoğlu Hafriyat'ın Cat üç yüz yirmi satılık. Değiştirecekler. Model yükseltecekler. O yüzden Cat'i satıyorlar. Makineyi zaten videolarda gördünüz. Çalışmalarını çektim size. Yakın zamanda yine videosu var. Makine ve irtibat numarası şu. Bakın buradaki numara Olgun Beyazoğlu'nun numarası. Hani beni aramayın. Makinenin sahibi değilim bak. Dikkat edin. Ee, makineyle ilgili bana bir şey sormayın. Ee, bilgi almak için bu numarada Olgun Beyazoğlu'yla görüşüp makine hakkında, fiyatı hakkında kafanıza takılan şeyleri kendisinden öğrenin. Size bir kısaca makinenin görüntüleri ve telefon numarası işte bu arkadaşlar.